Berat ben senden. Karıcım mı diyeyim yani, istersen diyebiliriz. Ay yok artık. Karıcım demeyeyim mi? Deme deme, bir şey deme. Muah! Aşık oldum resmen. Ay yoksa yanında mı uyusam? Uyuyacağım valla. Seviyorsun değil mi abime? Söyle söyle. Aşıksın ona. Abime aşıksın, aşıksın. Ya Bella, neden ağlıyorsun? Söyler misin artık ya? Ama gerçekten merak ediyorum yani, sonuçta yabancı değiliz. Biliyorum yabancı değiliz. Ama nasıl söyleyeceğim ki? Söyle işte bir şekilde. Ne var bunda ya? Söyle, dinlerim ben seni. Ya ama hayır olmaz Berat, söyleyemem. Söylemelisin Bella. Lütfen. Bak ağlıyorsun zaten, her yerin morarmış. Tamam söyleyeceğim. Berat ben senden. Ney benden? Ama üzülmeyeceksin bak. Yok yok asla üzülmem. Niye üzüleyim ya? Üzülür müyüm yani? Yok ya, üzülmem. Söylüyorum o zaman. Berat ben senden. Söyle hadi canım. Berat ben senden nefret ediyorum ya. Ne? Öyle valla. Benden nefret mi ediyorsun? Şaka mı yapıyorsun Bella? Hayır, şaka mı yapacağım bir de ya bunun üstüne? Ama ben başka bir şey diyeceksin zannettim. Ay ne diyebilirim ki sana? <laughs> Zaten çok kötüyüm. Benden nefret ediyorsun yani şu anda. Evet zorla evliyiz ya. Senle zorla evlendirildim. Senle evlenmek istemiyordum. <clears throat> Ee, haklısın, haklısın. İyi geceler Bella, iyi geceler. Ben uyumaya gidiyorum. Sen de toparlan artık. Sağ ol ya. Çok moral oldun. Allah'ım. Ben başka bir şey diyecek zannettim. Mesela ben senden hoşlanıyorum gibi. Ama nefret ediyorum ne ya? Aslında çok da şaşırmadım. Sonuçta benle zorla evli. Ama sanki beni seviyormuş gibi hissettirdi. Umut verdi. Bilmiyorum ya, ben ne saçmalıyorum ya. Allah'ım ya, öyle mi denir? Üf, ben ne dedim, çocuğu da üzdüm şimdi. Üf üf, Bella ne yaptın? Bella şu an yaptığın iyi mi gerçekten? Üf. Ya ondan hoşlandığımı nasıl söyleyecektim? Zorla evliyiz ya sonuçta. Ay Berat ben senden hoşlanıyorum. Ne kadar saçma ve cringe dururdu. Allah'ım. Ay herhalde ben senden hoşlanıyorum diyemezdim. Üf, o laf bir kere ağzımdan çıktı var ya, bin yıl pişman kalacağım. Ama Mert'e de çok üzülüyorum. Mert de yıprandı. Ben de kötüyüm şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Duygularım çok karışık. Berat'tan hoşlanıyor muyum, hoşlanmıyor muyum bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu an çıkmaz bir sokak içerisindeyim. Gerçekten. Ya var ya. Çok kötüyüm ya. Ama Berat'tan hoşlanmıyorum değil mi?
Bella, ne diyorsun sen? Tabii ki de hoşlanmıyorsun. O senin kuzenin ve zorla evlendirildiğini sadece miras için. Evet, o kadar. Başka hiçbir şey olmayacak. Anladın mı Bellacığım? Anladım. O kadar. Evet. Gece gece de şu saksıyı çalıştırmamak lazımmış. Sonra boş işler dönüyor. Gerçekten ya. Uf, uyuyayım en azından.
Yerinde dur, o seni bulur ya, yeni olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya, konuşup dur, eller avutur ya, vay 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 vay.
<laughs> Sesin de bayağı güzelmiş ha. <laughs> Beni mi duydun sen? Dinliyor muydun beni? Ay yok canım, öyle bir geldim baktım şarkı söylüyorsun, dinleyeyim dedim. Aa, konser veriyorsun sonuçta. <laughs> E, özür dilerim ya. Yok be. E, nereye gidiyorsun? Pardon. Ne pardon? Kimlerle çıkıyorsun? Bayağı bir yakışıklı olmuşsun bugün yani. Kimlerle böyle çıkıyorsun da bayağı kendini bir özene bözene yaptırmışsın. <laughs> Yok be. Öyle yani. Sonuçta ne yapacaksın ki beni? Ay hesap da soruyoruz, cevap da vermiyor. Gıcık. Var ya tutup böyle boğazından duvara yapıştırmak istiyorum. Allah Allah, deneyelim mi? Canım bay bay. Kapı açık bak. Tamam tamam gidiyorum ya. Ya sabır. Ay dün olanları unuttu mu acaba? Unutmuş mudur ki? Bence unutmuş ya bu. Var ya. Ay dün gece ben ne söyledim? Allah'ım. Ay özür mü dilesem? Bilemedim ki şu anda. Ama kalbini de kırdım şimdi. Ben birisinin kalbini kırınca çok üzülüyorum ya. Kendimi acımasız, vicdansız gibi hissediyorum. Sonra vicdan azabı çekmeler falan filan. Allah'ım bence ben bir özür dilemeliyim ama nasıl dileyeceğim onu da bilmiyorum böyle. İki yüzsüz gibi. İki yüzsüz. Wow. İki yüzlü pardon. İki yüzlü böyle. E, Berat'cığım özür dilerim mi diyeceğim yani ne diyeceğim? Of var ya Bella çok salaksın kızım. Uf, kim geldi ya şimdi? Ay kim gelmişse gelsin vallahi çok sıkılıyorum. Hırsız gelse bile hoş geldin diyeceğim. Çünkü o kadar deliyim. Aa Berfin hoş geldin. Hoş buldum canım. Otur şöyle. Oturayım. Kahve yapayım mı? Ne içersin? Ay yok yok bir şey içmem. Yok kız söyle söyle ne içersin? E ben de kahve içerim. Tamam hemen yapıyorum aşkım. Sen bekle burada. Tamam güzelim.
Berfin'im buyurun canım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Heh, ben de oturayım şöyle. Hı? Ee, aslında bir şey söyleyip gideceğim. Aa, ama öyle anlaşmadık bak biz. Yok yok yok, gerçekten işim var. E ne diyeceksin aşkım? Ay şey diyecektim ya, siz gerçekten... Neyse. Konuya nasıl gireceğimi de bilmiyorum şu an açıkçası. <laughs> Ay söyle söyle, dökül dökül. Ya şimdi sen gerçekten e, abimden hoşlanıyor musun? Yani gerçekten birbirinizi seviyor musunuz siz? Ee, öyle uzatıp da dolaşıp da böyle bir şey yapmak istemedim. Gerçekten lafın kısası, siz gerçekten birbirinizi seviyor musunuz? Yani Berfin, şimdi şöyle bir şey var. Aslında e, biz birbirimizi çok seviyoruz. Yani birbirimize gerçekten aşığız. Onu seviyorum, o da beni seviyor. Mutlu bir evliliğimiz var. O kadar ya. Bana yalan söylemeni istemiyorum. Yalan söylemiyorum ki zaten. Bana şu anda yalan söylediğin o kadar çok belli ki. Çünkü evlendiğinizden beri hiç normal değilsiniz. Gerçekten. Ve yalan söylüyorsun sen bana. Hayır ya, asla öyle bir şey yapmam ben sana. Bak Bella. Ben biliyorum seni ya. İyi peki. Sadece miras için evlendik. Ne? Biliyorsun zaten, şaşırmana gerek yok. Haklısın. Öyle işte, mirası alıp evlen... E, ay pardon, boşanacağız yani, o kadar. Gerçekten mi? Ama ailelerimiz çok üzülecek. Ay ne yapayım ya? Onun hayatında birisi var. Ne yapabilirim yani? Evli mi kalayım adamla? Sadece miras için evlendik ve sonra boşanacağız, o kadar. Allah Allah. Öyle. Ailelerimiz çok üzülecek. Biliyorum ama onun hayatında birisi var. Kim? O Melisa mı ne? Melisa? Mevre miydi? Mevre. Sanırım Mevre'ydi. Merve. Mevre. Merve. O. Ya canım her neyse işte o zıkkımın kökü hayatımızda var. Ve hiç bizi rahat bırakmak istemiyor. O yüzden öyle yani. Ne yapabilirim? Haklısın ya. Bir türlü salmadı abime. Aynen aynen. Ve sadece, sadece zengin olduğu için seviyor. Değil mi? Hı hı. Vallahi ben de öyle hissediyorum da ne yapacağız yani? Aynen ya. Keşke gitse de hayatımızdan. Ha yani gitse birlikte olacaksınız. Seviyorsun değil mi abime? Söyle söyle. Aşıksın ona. Abime aşıksın, aşıksın. Tırınınınım, aşıksın. Tırınınınım, aşıksın. Hayır ya, değilim. Abartma canım. Öylesin. Değilim ya. Öyle öyle. Bak Berfin. Tamam ya. Ne abarttın canım. E senin hayatında birisi yok mu, var mı? Merak ediyoruz yani. Ay Allah korusun ya. Erkekler tam bir zıkkım. Hepsi birbirinden berbat. Hiçbirisini sevmiyorum. Erkek öp. Aa bak öyle denmez ama. Öyle valla.
<laughs> Sanırım çok açık sözlüsün. Yani birazcık öyleyimdir, birazcık. Hmm. Hı hı. Hı hı. Ay hı hı ile mi anlaşacağız? Ya var bir tane işte. Aa bak döküldün ama. Ya tamam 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 birisini seviyorum. Kime? <laughs> Ne yapacağım? Merak ediyoruz. Boş ver. İyi bak söylemeyeceksin gibi. Ama söylersen dinlerim. Mm-mm. Güvenmiyorsun bana. Ay canım güveniyorum sana ama yani. Üf, şimdi nasıl söyleyeceğim? Söyle Berfin ya. Canım olmaz sonra abime yetiştirirsin falan. Ee, kurban bayramı olur. <laughs> İkimiz de kurban olacağız sanırım. Boş ver boş ver orasını karıştırma çok. Ee, hadi ben gidiyorum. Nereye? Kız daha kahveni bitirmedin. Ee, e, <clears throat> gideceğim ya işim var. He, o zaman işine selam söyle. Kime? İşine. <laughs> Ya var ya Bella çok fenasın ya. <laughs> Görüşürüz, dikkat et kendine. Sen de. Ben biliyorum onun işine. Kesin yeni sevgilisiyle bozuşacak ama bana söylemiyor. Ay çok güzel oldum ya. Maskem de çok tatlı. Böyle pembiş pembiş. İçeceğim de harika tabii ki de. Merhabalar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım ben ne gördüm? Cin mi başka yaratık mı? Ay ne diyorsun sen be? Ne bu lan böyle yüzündeki kafandaki? Allah'ım padişahlara benzemişsin ya. Dalga geçme sen mi? Kızdın mı? He. Tamam tamam. E yüzündeki ne böyle kafandaki bir şey sarmışsın ama anlamadım yani. Ha yüzümdeki maske bu. Iy, çok vıcık vıcık duruyor. Ay ne alakası var bak bu cildi güzelleştiriyor. Cildi yumuşacık yapıyor. Gerçekten mi? Hı hı, sana da yapayım mı? Ay yok canım ben ne, ben ne yapayım bunu, ben ne anlarım ki bundan. Üf. Erkeklerin hepsi böyle. Kaç tane erkekle tanıştın? Sana ne ya? Söylesen öleceksin sanki. Söylemek istemiyorum. Ya da kıskandın mı sen beni? Ay yok canım ben seni niye kıskanayım yani? <laughs> Abartma istersen. Çay sıcakmış ha. Yeni yaptım. İyi sağ ol valla. Dur bir içeyim biraz. Ay niye gittin oraya? Üf, maskenin kokusu öldürüyor beni ondan. Abart Berat abart canım. Abartmıyorum ya. E neredeydin? Ben mi? Ee, şey... E, Merve'lerdeydim. Niye ağzını öyle yapıyorsun? Orada, oradaydın çünkü. He. Merve'lerdeydim. Ya ağzını öyle yapmasan hem Merve değil o. Merve. Yani oradaydın. O oradaydım. Ne yapayım? Sevgilimin yanındaydım. Hmm, iyi. İyi iyi.
Sonra da işe gittim geldim işte, bu kadar. Hmm, iyi. İyi iyi. Biz böyle mi anlaşacağız şimdi? Ne yapacağız başka? Of var ya senle hiç konuşulmuyor he. He bir de dün sen aç uyudun. Ne yapacağım beni ya? Ay beni çok merak ediyor ya. <laughs> Beni çok önemsiyor tabii ki de. Oğlum salak mısın? Aç uyudun. E ne varmış bunda? Ay, yemek yapmayı bilmiyorsun. Üf, ya bir git ya. Öyle ama ya aç uyudun. Karnın hala aç mı? Biraz. Gerçekten mi? Öyle. Yemek yapayım mı sana? Yok yemek yapma bana, hadi ben gidiyorum. Ay var ya çok kötüsün ha. kırk yılda bir iyilik yapalım dedik, onu da kabul etmiyorsun. Oğlum aç değilim. Açım dedin az önce. Ya tok oldum şu anda. Hem zaten senin yemeklerini yesem direkt gider kusarım ha. Ben sana söyleyeyim. Allah Allah, sen bir benim yemeklerimi tat. Bir daha başkalarından yemek yersen ölürsün. He, kesin öyledir. Göreceğiz göreceğiz. Ben sana çok güzel yemekler yapacağım. İstemiyorum kızım, zorla mı? İnadına zorla. Allah Allah, deli ya bu. Deliyim, ne varmış bunda? O maskeni de çıkart, korkuyorum ha. Böyle öcü gibi. Ya ya Rabbim. <laughs> Ya var ya beni gıcık etmeyi ne kadar çok seviyor ya. Of sıkılıyorum ya. Bir de gece oldu. Hala odasından çıkmadı. Bence açtır ya. E ben de tabii bir karısı olarak ona bir akşam yemeği hazırlamalıyım. Hazırlayayım mı? Hazırlayacağım şimdi. Hem o ne severdim? Küçükken hep bana hmm, köfte ve patates sevdiğini söylerdi. O yüzden ona şimdi köfte ve patates yapacağım. Hmm, köfte patatesimiz, bir de salata yaptım. Yanında da limonata, bir de en sevdiği tatlı. Bunları çok seviyor. Umarım beğenir. Şimdi ona bir not yazmam lazım. Ama ne yazsam ki bilemedim ya. Hı, şöyle yazdım. Hemen buraya koyayım. Tamam, o zaman ben uyumaya gideyim ya. <sighs> Bayağı bir uykum var. Oğlum çok susadım lan. Bize bir su getiren de yok ha bu evde. Bunlar ne böyle? Yoksa Bella bana bunları mı hazırladı? İnanamıyorum. Bunu Bella yapmış olamaz. Ya imkansız. En sevdiğim yemekler var. Köfte, patates, salata, limonata. Bir de en sevdiğim tatlı. Şaka mı? Bunları Bella biliyor mu? <laughs> Ne demek biliyor ya? Not var burada. Bunları senin için hazırladım. Afiyet olsun.
Ben uyumaya gidiyorum. Oha Bella, inanamıyorum. Üf, Biyim ya ya. Üf. Yani şu an inanamıyorum. Bella bunu yapmış olamaz. En sevdiğim yemekleri de biliyor. Oğlum nasıl bir güzel yapmışsa artık. Var ya, inanılmaz. Eli çok lezzetli lan. Burada niye böyle sesler geliyor? Ah, ne yapıyorsun? E, yedin mi? Beğendin mi? Gerçekten mi? Yedin yani yemeğimi. Yedim yedim de e, iğrenç olmuş. Gerçekten ayıp olmazsa kusacağım ya. Öyle dedin ama hepsini götürmüşsün öp diye. <laughs> Oğlum çok beğendim lan. Harika yapmışsın. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Sen yedin değil mi? Hı hı, ben yedim. Ya canımsın ya, var ya. En sevdiğim yemekleri de biliyorsun artık, ne diyeyim sana. <laughs> Uyuyacak mısın? Ay uyudum biraz da. Uyku tutmuyor ya. Hı, istersen film izleyebiliriz. Neden olmasın? İzleyelim mi? İzleyelim. Hangisini izleyelim? He, Titanic olur mu? Olur, izleyelim gel. Ee, yiyeceğim mi onları? Ee, yok ya, e, sonra yerim. Ama ye bak. Tabii canım tabii. Dur indiremedim bir hele şunu. Hadi gel. Ee, ben patlamış mısır mı yapsam? Olur sen yap, ben hemen ayarlayayım filmi. Olur canım. Oğlum film başlayacak, gel lan. Lan mı? Benimle niye böyle konuşuyorsun? Ben senin askerlik arkadaşın mıyım? Şaka yaptım ya. Kardeşim benim. Ya oğlum niye konuşuyorsun benimle böyle? Tamam ya, şaka yapıyoruz burada canım. Karıcım mı diyeyim yani, istersen diyebiliriz. Ay yok artık. Karıcım demeyeyim mi? Deme deme, bir şey deme. Hadi izleyelim. Tamam ya. Bak uyumak yok hemen böyle bir dakikada falan. Yok yok yok, ben öyle bir insan değilim. Ben de değilim. Hadi bakalım. Lan bismillah. Bir film başlasaydı hele. Hemen uyudum öyle. Hay Allah'ım ya. <laughs> Üf, ama çok tatlı. Yiyeceğim tipine. Çok tatlı uyuyor lan. Ama gerçekten çok tatlı uyuyor. Aşık oldum resmen. Şaka şaka şaka. Olmadım olmadım. Ama her an olabilirim. Neyse. Bu fırsatı değerlendireyim de tam uyumuşken. Muah! <laughs> Yes be, sonunda be. Sonunda, sonunda hayalimi gerçekleştirebildim. Şimdi taşıyıp odasına götüreyim. Hadi gel şöyle karıcığım. Öyle gel. Hı? Ay kaç kez öptüm ya. Neyse. Çok tatlı, yiyeceğim. Şuna bak. Tipini yiyeceğim. İyi geceler bir tanem. Ay yoksa yanında mı uyusam? Uyuyacağım valla.